Şu anda Afrika, Çad, Encemina'da Mahmud Efendi Hazretlerimizin mescidinin inşaat çalışmaları başladı. Allah'ın mescitlerini Allah'a iman edenler imar eder hükmü gereği sizlerden, sizlerin yardımlarıyla bu mescidimizi inşa edeceğiz, bitireceğiz. Adına kurban olduğumuz Mahmud Efendi Hazretlerimizin mescidi bitince buradaki gördüğümüz kardeşlerimiz, şuradaki gördüğümüz minicik minnacık evlatlarımız Kur'an'ı, İslam'ı yaşayaraktan, severekten, Rabbimize kul olmanın lezzetine vararaktan ibadet edecekler inşallah. Ancak sevgili hayır sahibi kardeşlerim, sizler çimento, demir, tuğla, kum, demir kapı ve minare gibi çalışmalarda ortak olmamız lazım. Bu mescidi birlikte beraberce inşa etmemiz lazım. Allah şu ana kadar yardımcı olan hayır sahiplerden razı olsun. Rabbim inşallah iki cihan saadeti nasip etsin. Evlatlarına inşallah İslami hayat ihsan etsin diyoruz. Afrika, Çad, Encemina'dan hepinize selam ediyoruz.